Eyfel'den ayağımızın altındadır.
Don't put the telephone outside the park.
Her gitmiş olduğumuz ülke olsun, şehir olsun, il olsun, yüksek yerden baktığımız zaman şehre hakim olmuş oluyoruz.
So all these, those árboles, yes, yeah, that is the biggest, biggest public park
Ve dolaşmış olduğun yeri daha iyi görmüş oluyorsun. Şöyle de baktığımız zaman Eyfel'in kulesi yukarıya doğru gözükmekte.
1 million 1 million. Is double size
Biz şu anda ikinci katındayız. Böyle koridorda yürümekteyiz.
inside, yes. Inside, you see the weird building inside the park?
Şuradaki asansörlerden yukarıya doğru çıktık.
You see the weird building?
Sağ olsun turumuzdaki dostumuz çekim yapıyor, bizlere yardımcı oluyor.
That is Louis Vuitton Foundation.
Şu tarafa doğru baktığımız zaman
It's a museum. Made by Louis Vuitton. The church, Bernard Arnault, Bernard Arnault is the richest man in the world.
oradaki nehirdeki köprüler ve bak orada gemi dönüyor. Gemi tramvay geçiyor.
And he owns with the all the fashion industry money, they build this building, and with the all the fashion industry money, the art is built.
Şehirdeki aktiviteler daha gözükmekte. Bir de turdaki kimseler alt yerden de böyle bakarak yeri gezmekteler.
But you will all know that the money comes from the fashion industry.
Orta Çağ kasabasında, diğer yerlerde, İtalya'da, İspanya'da olsun, orada da saat kuleleri var.
So they have
Şehre bakmak için burada Eyfel'den şehre bakmış olduk.
it's always been like that. Cover all the dirt.
Çok teşekkür ediyorum.
Okay? Down the road.